Otobüste doğum yapmak istemiyorum. Merak etmeyin hanımefendi, doktor şimdi gelir. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü hikayemizde hamile annemiz otobüste doğum yapıyor. Arkadaşlar hamile annemiz otobüste doğum yapacak. Bakalım neler olacak. Hadi hikayeye geçelim. Ay iyice ağırlaştım. Şuradan şuraya gidecek bir halim bile yok. Ama bebişler için alışveriş yapmam lazım. Kızım hadi kardeşlerin için alışveriş yapacağız. Oo, göbeğim de bayağı büyümüş. Ama olsun. Ne olacak ki? Bebişler var sonuçta. Geliyorum anneciğim. Kızım hadi alışverişe gideceğiz kardeşlerin için. Anneciğim çok heyecanlıyım. Kardeşlerim acaba ne zaman dünyaya gelmek isteyecekler? Merhaba, kolay gelsin. Merhaba, hoş geldiniz. Ben bebeklerim için bir şeyler alacaktım. Tabii buyurun, buradan bakabilirsiniz. Anneciğim bu mağazaya ne olmuş böyle? Her şeyi kapış kapış almışlar. Sanki herkes bebek doğuruyor. Evet kızım, ben de şaşırdım. Ama şimdilik bizim ihtiyacımız olan kundak. Kardeşlerine böyle bol bol kundak alacağım. Anne anne kardeşlerime bebek arabası da alalım. Tamam kızım, alacağız zaten. Biz bunları da alacağız. Şu kundakları da alalım. Evet. Size bir çanta getirmemi ister misiniz? Evet evet isterim. Büyük bir çanta olursa daha iyi olur. Şunları içine koyalım. Anneciğim anneciğim ben çok acıktım. Pizza yemeye gidelim mi? Tamam kızım gidelim. Tamamdır. Ödemeniz tam bin lira. Tamamdır, şuradan temassız çekebilirsiniz. Bunu da çantaya koyalım. Artık pizza yemeye gidebiliriz. Anneciğim elindekiler çok mu ağır? Hayır kızım değil. Şöyle kenara bırakacağım. Merhaba abla, kolay gelsin. Merhaba, hoş geldiniz. Biz iki tane pizza menü istiyoruz. Tabii ki efendim. Hangisinden olsun? Anneciğim ben bundan istiyorum. Buyurun küçük kız, menünüz hazır. Hmm, ben de şu tavuklu menüden istiyorum. Hmm, çok lezzetliymiş. Pizzamı da yiyeyim. Kızım sen neden yemiyorsun? Oh, çok güzel oldu. Anneciğim bana sen yedirir misin? Tabii ki de kızım, al bakalım. Şu da salatan. İçeceğini de iç. Tamamdır anneciğim, teşekkür ederim. Artık eve gidelim mi? Tamam anneciğim gidelim. Kızım çok yoruldum, bir an önce otobüsü çağır da gidelim. Tamam anneciğim, hemen basıyorum.
İşte geldi otobüs. Ay şu çantalar şurada dursun. Dikkatli otur kızım. Emniyet kemerini tak. Yolumuz biraz uzun. Tamam anneciğim, oturdum. Ay. Ay benim biraz karnıma sancı giriyor. Anneciğim iyi misin? Kızım bilmiyorum, biraz karnıma... Aa! Aa karnım. Karnıma çok kötü sancı girdi. Anneciğim galiba doğum yapacağım. Anne burası hastane değil ki. Ay lütfen birisi yardım etsin. Ne oldu ablacığım, niye bağırıyorsunuz? Hemen doktor çağırır mısınız? Galiba doğumum başladı. Ne? Doğumunuz mu başladı? Tamam, ben hemen doktor çağırıyorum. Evet, evin sokağındaki durak. Evet evet o otobüs. Hemen yetişin doktor hanım. Burada birisi doğum yapıyor. Otobüste doğum yapmak istemiyorum. Merak etmeyin hanımefendi, doktor şimdi gelir. Tamamdır, geldim. Nerede bakalım annemiz? Doktor hanım, doğumum başladı galiba, çok sancım var. Şimdi ilk önce bir tansiyonunuza bakalım. Tamam, tansiyonunuz gayet iyi. Ateşinize bakalım. Ateşiniz de yok. Tamamdır. Siz şöyle uzanın. Evet şöyle. Tamamdır. İşte ilk bebeğiniz doğdu. Ay ne kadar güzel bir bebek. Evet çok güzel. Aa, kardeşim doğdu, kardeşim doğdu. Ben şöyle oturayım doktor abla. Şimdi de ikinci bebeği alıyoruz. İşte doğdu. Bu da ikinci bebeğiniz. Ay ne kadar tatlı bir bebek. Anne bak, burada da kız kardeşim var. Burada da erkek kardeşim. İki tane kardeşim oldu. Çok teşekkür ederiz doktor hanım. Ne demek? Bir an önce bebekleri alın ve eve gidin. Hastaneye muayeneye gelmeyi unutmayın. Anneciğim bak, iyi ki bugün alışveriş yapmışız. Kardeşlerim doğdu. Evet kızım. Kardeşlerini bebek arabalarına koyalım. Artık evimize gidebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi annemiz Avatar World'deki otobüste doğum yaptı. <gasps> Şoför iyi ki doktoru çağırdı. Evet arkadaşlar, hikayemi beğendiyseniz beğenmeyi, bol bol yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.